Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere çamaşır makinelerinden gelen kötü kokuların nasıl giderileceği hakkında bir video hazırladım. Çok kısa bir video, çok zamanınızı almayacak. Zaten görünce de diyeceksiniz ki daha önce neden yapmamışız. Gelin başlayalım. Buradan başlayalım ve fişimizi prizden çıkartalım. Gördüğünüz gibi çamaşır makinemizin alt köşesinde bir kapak var. Orayı açacağız. Bu kapak bazen sağ alt köşede, bazen sol alt köşede bulunabiliyor. Makinalarda farklı olabiliyor ama altta oluyor. Bazı makinelerde bu kapağın farklı olduğunu gösterebilmek için farklı bir makinenin de videosunu çektim. Belki bazılarınızın makinesi bu şekilde açılıyordur. Onu da göstermek istedim sizlere. Gördüğünüz gibi tıpa aynı, kapaklar farklı sadece. Kapağı açtık ve gördüğünüz gibi burada bir tıpa var. Onu çevire çevire açıyoruz ama öncesinde şunu söyleyeyim. Bunu açtığımız zaman buradan bir miktar su çıkıyor makinenin içinden. Bu suyun makinenin altına gitmesini önlemek için altına şöyle su geçirmez naylon koyabilirsiniz. Ben öyle naylon poşet koydum ve üstüne de bez koydum ki makinenin altına gitmesin su. Yani bir yarım bardak kadar falan çıkıyor, fazla değil. Yani bu çok normal, her makinede oluyor. Bu su sizi korkutmasın. Çıkan filtrenin halini görüyorsunuz. Kötü kokunun kaynağı bu. Makinedeki işte kirler, atıklar hepsi burada tutulmuş. Bu makinemizi koruyor aslında ama biz bunu belli aralıklarla temizlemezsek makinamızın içinden kötü kokular bu yüzden geliyor. O yüzden ayda bir falan temizlemenizi tavsiye ederim. Ben öyle yapıyorum, yani hemen hemen ayda bir temizliyorum burayı mutlaka. Filtrede biriken kirleri, işte oluşmuş bu birikintileri alıp çöpe atalım. Sonra da çöpünü attıktan sonra tekrar yerine takıyoruz. İyice kapandığından emin olmamız gerekiyor. Tam kapatamazsak bu tıpayı makineniz alttan su sızdırır. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Zaten tam kapanıp kapanmadığını anlayabiliyoruz çevire çevire kapattığımız için. Bu göstermiş olduğum işlemi ayda bir mutlaka yapmamız gerekiyor. Başına gelenler bilir zaten. Bu koku yıkanan çamaşırlara bile siniyor. Şimdiden kolay gelsin herkese. Hoşça kalın.